Altın Skor spor haberlerine hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizce milli takımımızda kaleyi kime emanet etmeliyiz? Sezon sonu Bayern Münih'ten ayrılacağını açıklayan David Alaba için Real Madrid iddiaları ciddi şekilde artıyor. İspanyol medyasındaki haberlere göre Real, Alaba'nın babasına ve menajerine vereceği parayı bile hazırladı. Real Madrid'in başarılı sol bek ile 4 senelik sözleşme imzalaması beklenirken Alaba'nın da senelik 10 milyon euroluk maaş alması bekleniyor. Manchester City ile olan sözleşmesi sezon sonu bitecek olan ve takımdan ayrılması beklenen Arjantinli yıldız Sergio Agüero için Avrupa'nın dev kulüpleri büyük bir yarış içinde. City'nin tarihteki en golcü oyuncusu olan Agüero'yu Barcelona ve Paris Saint-Germain'den sonra şimdi de Inter istiyor. Agüero ile şu anda da sözleşme imzalayabilirler. 32 yaşındaki forvet bu sene çıktığı 14 maçta 3 gollük performans sergiledi. İtalya Ligi Serie A'da bu sezon işler istediği gibi gitmeyen Juventus'ta Cristiano Ronaldo'nun geleceği merak ediliyor. Real Madrid ve Paris Saint-Germain'in radarında olduğu belirtilen Ronaldo'nun takımdan ayrılmak istemesi durumunda aldığı 31 milyon euroluk maaş talebinde indirime gitmesi gerektiği aktarıldı. Öte yandan Juventus'un 100 milyon euro ödediği Ronaldo'nun sezon sonunda ayrılığı için 25 milyon euro bonservis bedeli talep ettiği kaydedildi. Uluslararası Futbol Tarihi ve İstatistikleri Federasyonu Dünya Futbolu'nda 2011-2020 yılları arasında en iyi 140 kulübün yer aldığı bir liste hazırladı. Listenin zirvesinde bu yıllar arasında 2877 puan toplayan İspanya temsilcisi Barcelona yer alırken rakibi Real Madrid 2782 puanla ikinci, Almanya temsilcisi Bayern Münih ise 2594,5 puanla üçüncü oldu. Listede Süper Lig'den 3 takıma yer verildi. Fenerbahçe 1310 puanla 65. Beşiktaş 1229 puanla 79. Galatasaray ise 1104,5 puanla 111. sırada yer aldı. Trabzonspor bir yandan ligde yarışırken diğer yandan da transfer çalışmalarına devam ediyor. Öncelikle sözleşmesi sezon sonunda bitecek oyunculara yönelen Bordo Maviller, Kasımpaşa'dan santrafor Fode Koita ile Fransa temsilcisi Bordeaux'tan sağ bek Yusuf Sabali'nin transferini sonuçlandırmaya çalışacak. Trabzonspor'da ayrıca Medipol Başakşehir'in futbolcusu Edin Visca transferinde de ısrar devam ediyor. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın takımda görmeyi çok istediği oyuncu için girişimler sezonun tamamlanmasının ardından hızlandırılacak. Şartlara bağlı olarak yapılacak görüşmeler neticesinde Trabzonspor birçok kez gündeme gelen Visca transferinde de bu dönem mutlu sona ulaşmak istiyor.
Sezon sonunda Beşiktaş ile sözleşmesi sona erecek olan Dorukhan Toköz'e Celta Vigo'nun talip olduğu öğrenildi. Real Betis'in yıllık 1.5 milyon euroluk sözleşmeyi Dorukhan'a ilettiği bilgisinin yanı sıra iki La Liga ekibi arasında Dorukhan'ın konusunda çekişme yaşandığı kaydedildi. 24 yaşındaki orta alan oyuncusu Beşiktaş'ta bu sezon oynadığı 21 lig maçında 10 kez ilk 11'de forma giymişti. Beşiktaş şampiyonluk yarışında yoluna dolu dizgin devam ederken bu sezon kalede gösterdiği performansla büyük beğeni toplayan Ersin Destanoğlu Avrupa takımlarının radarına girdi. Daha 20 yaşında olmasına rağmen kurtarışlarıyla Avrupa devlerinin dikkatini çekmeye başaran Ersin Destanoğlu için son olarak İtalya ekibi Torino devreye girdi. Sezon başında Sporting'den kiralanan Rosier, Portekiz ekibine dönmek istemediğini dile getirdi. Sporting ile bir sözleşmem var. Geleceğime ilişkin henüz karar vermedim ama Sporting'e dönmek istemiyorum dedi. Sarı Kırmızılarda yaz döneminde bek bölgesinde ayrılıklar ve yeni imzalar ön plana çıkacak. Maliyet performans kriteri göz alındığında bekleneni veremeyen Martin Linnes gözden çıkarıldı. Ücreti geçen sezon 1.4 milyon euroya yükseltilen Norveçli bek ortaya koyduğu futbolla sınıfı geçemedi. Linnes'in Haziran'da bitecek olan sözleşmesi yenilenmeyecek ve kendisine teşekkür edilip yollar ayrılacak. Sol bek Marcelo Saracchi'nin Galatasaray'daki kredisini ise sakatlık ve istikrar problemi tüketti. Uruguaylı futbolcunun sarı kırmızılı takımda sık sık sakatlık problemi yaşaması ve sahalardan uzak kalması, buna ek olarak da son dönemde bir hayli düşen performansı Galatasaray'ın ayrılık kararı almasına neden oldu. 1,5 yıllığına kiralanan Saracchi sezon bitimi Alman ekibine dönecek. Fenerbahçe ile sözleşmesinin bitmesinin ardından Galatasaray'ın yolunu tutan Şener Özbayraklı da bekleneni veremeyen isimlerden. Bu dönem forma adayı bile olamayan Şener'in de sezon sonu sözleşmesi bitecek. Bir dönem milli formayı terleten Şener Özbayraklı'ya da teşekkür edilerek yollar ayrılacak. Kut ekibi harıl harıl sol bek adayları üzerine çalışırken şu anda Galatasaray'ın ilgilendiği isimler arasında en ciddi aday Crystal Palace'da forma giyen ve sözleşmesi Mayıs'ta bitecek olan Patrick Van Aanholt. Sarı Kırmızıların Sukut ekibi ise oyuncuyu izlerken artı ve eksilerini masaya yatırıyor. Sarı Kırmızılar aynı zamanda sağ bek bölgesine de uygun maliyetli yerli bir oyuncu takviyesi yapmayı planlıyor. Galatasaray'ın orta saha arayışlarına devam etmesi menajerleri heyecanlandırıyor. Pek çok dünya çapında yıldız Galatasaray'a öneriliyor. Medel'i Beşiktaş'a götüren menajer Felikevich Sarı Kırmızıların önüne Arturo Vidal'ı getirdi. Inter'den ayrılmaya hazırlanan Şilili oyuncunun bonservisini bedelsiz alabileceğini, yıllık ücretinin karşılanması durumunda Galatasaray'da oynayabileceğini iletti. Daha önce kariyere para vermeyeceğiz diyen Fatih Terim'in 33 yaşına gelen Vidal'e onay verip vermeyeceği ise bilinmiyor. Vidal, Marsilya'nın da gündeminde yer alıyor.
Galatasaray'ın uzun süredir kadrosuna katmayı planladığı Leeds United'ın Makedon futbolcusu Alioski ile ilgili bomba bir iddia gündeme geldi. 29 yaşındaki futbolcu kontrat uzatma konusunda kulübüyle anlaşma sağlayamadı. Haberde Alioski'nin gelecek sezon için Galatasaray ile ön anlaşma sağladığı ve sarı kırmızılı kulübe katılacağı iddia edildi. Alioski bu sezon İngiliz ekibiyle çıktığı 27 Premier Lig karşılaşmasında 2 gol kaydetti. İtalya'dan flash bir Vedat Muriç ve Fenerbahçe iddiası geldi. İtalyan medyasında yer alan habere göre Lazio Şampiyonlar Ligi'ne katılamaması durumunda Vedat Muriç'i elden çıkarma kararı aldı. Sezon başı Fenerbahçe'den 18 milyon euroya transfer olan Kosovalı forvetin bekleneni verememesi yönetimin böyle bir karar almasında etkili oldu. Burada Lazio Fenerbahçe'yi de seçenekler arasına aldı. Tarafların anlaşması durumunda Muriç kiralık olarak yeniden İstanbul'a dönebilir. Ancak Lazio'nun ilk hedefi ise 26 yaşındaki forveti bonservisiyle birlikte elden çıkarmak. Bunu da Fenerbahçe'nin gerçekleştirmesi çok zor. Muriç bu sene çıktığı 25 maçta 2 gol 1 asistlik performans sergiledi. Sezon başında Fenerbahçe'nin başına gelen Erol Bulut, şampiyonluk yolundaki teknik direktörlerin arasında en çok tartışılan isimlerden birisi oldu. Genç teknik adamın takımdan gönderilmesini isteyen Fenerbahçeliler sosyal medyada etiket başlattı. Marcelo Bielsa'yı takımda görmek isteyen Sarı Lacivertlilerin başlattığı etikete binlerce paylaşım geldi. Arjantinli teknik adam Bielsa'nın 2018 yılından beri çalıştırdığı Leeds ile olan sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. Fenerbahçe taraftarı sosyal medyada Bielsa Fener'e etiketiyle Türkiye gündemine girdi. Yurt dışındaki tedavisi tamamlanan Perotti İstanbul'a döndü. Yıldız isim sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu ve çalışmalarına burada devam ettiğini duyurdu. Perotti'nin Fenerbahçe ile 2022 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Fenerbahçe'nin yıldız futbolcusu Mesut Özil, Antalyaspor maçında bileğinden sakatlanmış ve 6 hafta sahalardan uzak kalacağı açıklanmıştı. Bir süre koltuk değnekleriyle yürüyen, geçen hafta bireysel çalışmalarına başlayan Mesut Özil bir an önce takıma dönmeye kararlı. Tecrübeli orta saha oyuncusu arkadaşlarının izinli geçireceği 3 gün boyunca Samandıra'ya giderek çalışmalarını sürdürecek. Belçika'nın iddialı ekiplerinden Genk'in taraftarı eski oyuncularından Fenerbahçeli Samatta'yı takımlarında görmek istiyor. Fenerbahçe'de de bekleneni veremeyen Samatta'nın 23 maçta 4 golde kalmasına rağmen Genk'e döndüğünde yeniden bilinen performansına dönebileceği kaydedildi. Samatta 4 yıl formasını giydiği Genk'te kariyerinin en parlak günlerini geçirmiş ve 2020 yılında 10.5 milyon euroya Aston Villa'ya transfer olmuştu. Ferdi Kadıoğlu, A Milli Futbol Takımı yetkililerinin kendisiyle temas kurduğunu kaydederek bu zor bir seçim. Sezon başında Şenol Güneş ile görüştüm. Bu konuda dikkatlice düşünmek istiyorum. Çünkü yapacağım seçim kariyerimin geri kalanını belirleyecek ifadelerini kullandı.